2022-2023 Okul Sporları faaliyet programında yer alan 3'e 3 basketbol liseli gençler il birinciliği müsabakaları şu anda başlamış durumda. Şu an oynanan müsabaka kızlar müsabakası. Bundan sonra da bu müsabakadan sonra da erkekler müsabakası oynanacak. İlimizde bu müsabakalara 3 kız 3 de erkek takımı katıldı. Müsabakalar sonucunda birinci olan okul takımlarımız, lise takımlarımız 9 Mayıs'ta gruplarda, Erzincan dışında gruplarda yapılacak grup müsabakalarında Erzincan'ımızı temsil edecekler. Şimdiden birinci olacak takımlara da gruplarda Erzincan'ı en iyi şekilde temsil etmelerini başarılar diliyoruz. İnanıyorum ki önümüzdeki yıllarda bu tip müsabakalara katılım daha fazla olur. Bir de 3'e 3 basketbol müsabakaları bu sene ilimizde ilk defa oynanıyor bildiğim kadarıyla. Ondan dolayı biraz ilgi az olabilir takım sayısı yani. Ama önümüzdeki yıllarda bu takım sayısının fazlalaşacak, devam edeceğini düşünüyorum.